Şerif Ali bölgesindeki yüksek gerilim hatları. Bununla ilgili bir çalışmamız var ama sizden duymak isteyecekler.
154'lük hatlar iki tane kaldırıldı biliyorsunuz geçtiğimiz sene.
Evet.
Önümüzdeki senelerde 2022'ye kadar inşallah asıl 380'lik hattımız var, büyük gerilim. Onların maliyetleri çok yüksek, yeraltı kabloları. Onu Sayın Bakanımız Fatih Bey, Enerji Bakanımız söz verdiler. Hem bizi ilgilendiriyor, hem Sultanbeyli'ni ilgilendiriyor, hem Çekmeköy'ü ilgilendiriyor. Bunları da içine alacak bir projeyle inşallah 2022 yılında projesi başlayacak. 2024'e kadar da inşası bitmiş olacak. Böylece 380'lik hattımız da Ümraniye'den ve diğer ilçelerimizden kurtulmuş olacak.
İnşallah.
İnşallah.